Selamun aleyküm arkadaşlar. Kaz yavrularım büyümeye ve çoğalmaya devam ediyorlar. Maşallah, barekallah. Yumurtalar boş çıktıkça ben kazların altına yeni yeni yumurtalar eklediydim. Boş alanın yerine yenisini koydum. <coughs> Böyle parça parça çıkım oldu. Şu zaten minik kuş ilk çıkan yavruydu. Burada 3 mü? 1, 2, 3, 4 grup çıkan yavru var. Babaları da böyle hafif hafif ısırıyor ama hani yavruları koruyor. Korumacı arkadaşlar. Sıkıntı yok ama hani zarar vermiyor. Zaten zarar verseydi bunu da sürüden çıkaracaktım. Havalarda şanslarına soğudu. Akşama doğru böyle ortalık biraz sakinledi. Rüzgar müzgar kesildi. Yem su vermek için de bunları dışarı çıkardım. Bu beyefendi de beyaz gazı bekliyor. Gene dişilerle dolaşıyor. Yavrular da zarar vermiyor. Ama hani yavrulara da böyle pek sahip çıktığını söyleyemem. Ne için dolaştığında sonradan anladım. Dişilerle çiftleşmek istiyormuş ama hani zararı yok. Böyle suya, yukarıdaki suya gitmediği sürece sıkıntı olmuyor. Bunları da birbirlerine alıştırmaya uğraşıyorum. Bilmiyorum artık, inşallah alışırlar. Hani bu sene de biraz böyle karma karışık oldu. Ama çok şükür gene yavruları gördük, sevdik. İlk başta yumurtladıkları zaman böyle havalar soğuktu. O zaman düşünüyordum ne oldu ne olacak diye. Boşu boşuna biz kafamızı yoruyormuşuz arkadaşlar. Olacakla o ölenle olana çare yok. Allah nasip etmeyince etmiyor. Ha o zaman neydi? Aralık, Ocak'ta yumurtlamaya başladıydılar. Ama bu sonki gelenleri ayırt ediyor mu? Ne diyor? Dişi yavruyu korumaya geliyor. Hani şu zamana kadar öbürlerine sahip çıkıyordu. Bunların sonradan geldiğini fark etti demek ki. Zaten içerideyken erkek kazı yanlarına koymuyorum arkadaşlar. Kuluçkada yatan dişilerin yanına da erkekleri koymuyorum. Akşamları kapıları kapalı duruyor. Ben bunları da çok üşütmüyorum arkadaşlar. Kaz yavrusu soğuğa çok dayanamıyor. İçeri alayım, yemlerini sularını koyayım. Bir 5-10 dakika daha dolansınlar ben işlerimi halledene kadar.
Seni dövdüler mi? He? Seni dövdüler mi minnoş? Nasıl da güzel. Bu da beyaz olacak büyük ihtimalle. Minnoş, seni dövdüler mi? Seni niye ayırt ettiler? Bu da <laughs> alışkın adama. O yüzden kaçıp bana sığınıyor. Gel. Büyüyünce bundan olabilir. Gel ailenin yanına git. Bundan sonraki ailen o. Diğerini bayağı zor ikna ettiydim gerçek ailesinin bunlar olduğuna. Şimdi o alıştı. Şşt, yapma. Gel bu tarafta ailen, kardeşlerin. Hadi gel. Aa, böyle vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Bunları da ben temelli içeriye alayım. İnşallah görüşürüz gene. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu hala bulamadı onları.